Ya benim gelişim duyarlı kuruyorum.
Benim ismim Kıvanç. Doğamızı koruyalım. Fidan dikelim.
Doğa bizim geleceğimiz. Bu projede doğanın ne kadar kıymetli olduğunu anladım. Doğamı, arkadaşlarımı, öğretmenimi çok seviyorum. Ağaç dikmeyi, çiçek dikmeyi çok seviyorum. Doğamızı temiz tutalım. Ağaçlara zarar vermeyelim. Temiz bir doğa için el ele.
Doğayı çok seviyorum. Ağaç dikmeyi çok seviyorum. Arkadaşlarımla tanışmayı çok sevdim. Bütün bu projedeki bütün arkadaşlarımı ve öğretmenime çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Yine görüşürüz. Hoşça kalın.
Adım Doğayı seviyorum. Arkadaşlarımı seviyorum.
Merhaba, benim adım Gökçe. Doğaları çok seviyorum. Hayvanları çok seviyorum. Kuşları çok seviyorum. Kelebekleri çok seviyorum. Bu bütün öğretmenlerimi, arkadaşlarımı çok seviyorum. Hoşça kalın.